Pandemi geldi, kepenkler indi, işler azaldı. Peki bu bir kader mi? Bu dönemi fırsata çevirerek işleri büyütmek mümkün mü? Cevap tabii ki evet. Sen de Kapıyı Tıklat'a katıl, yeni nesil pazarlama platformu sayesinde bu zorlu süreci senin için fırsata dönüştürelim. Seni hemen yakın çevrendeki binlerce konut içeren toplu yaşam alanı ve sitelerin içlerine sokalım. Sanal mağazanı açalım ve müşterilerinin evine direkt ulaştıralım. Kapıyı Tıklat uygulaması içindeki erişim kanallarından sitelerin asansör panolarına kadar birçok farklı ürün üzerinden müşterilerinle sürekli iletişim kur. Her gün büyüyen ve gelişen yeni nesil pazarlama platformunda hemen yerini al. Pandemiden etkilenme, kazanmaya şimdi başla. Kapıları tıklat, müşterilere eriş, işlerini büyüt. Kapıyı Tıklat, yeni nesil komşuluk.